Nasıl da güvenmişim senin gibi zalime. Nasıl da güvenmişim senin gibi zalime. Aslan gibi kadındım, şimdi bakın halime. Melek gibi kadındım, şimdi bakın halime. İçmeseydim suyunu, görmeseydim koyunu. Güzelliğine kandım, düşünmedim sonunu. İçmeseydim suyunu, görmeseydim koyunu. Güzelliğine kandım, düşünmedim, düşünmedim, düşünmedim sonunu. Anam babam söylerdi, söz dinle kızım derdi. Anam babam söylerdi, söz dinle kızım derdi. Dinlemedi yüreğim, namerde gönül verdi. Dinlemedi yüreğim, zalime gönül verdi. İçmeseydim suyunu, görmeseydim koyunu. Güzelliğine kandım, düşünmedim sonunu. İçmeseydim suyunu, görmeseydim koyunu. Güzelliğine kandım, düşünmedim, düşünmedim, düşünmedim sonunu. İçmeseydim suyunu, görmeseydim koyunu. Güzelliğine kandım, düşünmedim sonunu. İçmeseydim suyunu, görmeseydim Huyunu. Güzelliğine kandım, düşünmedim, düşünmedim, düşünmedim sonunu.
Teşekkürler. Ne oldu?
Kabaklar oldu. Güzel
Kabaklar
Gel canım,
oldu.
oldu mu?
kabakları kaynattık gel.
Ayarladım ben kabakları. Biraz altını kıstım.
Kabakları pişirmişem.
Tadına baktım.
Tadına baktın mı?
Kapağımızı.
Bu arada şarkı da çok güzel. Bayağı hareketli ha.
Ay teşekkür ederim. Tabii Ankara havası.
Vallahi. Kıkkırı kıkkırı kıkkırı.
Kıkkırı.
Alişan ne olmuş? Bak bakayım bir tadına.
Kabaklarımız
Çatalımız
Güzel, ben, se
tamamdır.
var mı?
ben sevdim. İstiyorsan sen de şöyle bir bak. Bir saniye.
Böyle güzel kıvamına geldiyse.
Geldi geldi. Tam kabak gibi oldu.
Geldi mi? Tam beş dakika o zaman. İki.
E bayağı.
Çok sıcak kız.
Hmm. Biraz diri.
Değil mi? İri mi?
Diri mi daha?
Daha mı?
Diri diri.
Daha mı?
Biraz daha.
Ha, tamam.
Diri diri ağza gelmeyecek.
O zaman biz o sırada unumuzu kavuralım.
Biraz.
Sen çek elini.
Evet, bir iki dakika daha.
O kendi buharında iyice şey olsun.
Ben bir tava alayım.
Sosu hazırla.
Sosu hazırlayayım.
Peşemel sos.
Ne istiyorsun?
Ee, tava. Var mı tavamız?
Tavamız var. Şurada var.
Tavamız olmaz olur mu canım?
Burada. Bir saniye.
Kim bilir nerede tavamız?
Pardon.
Ha orada. Alişan daha tavanın yerini bilmiyorsun ya.
Çekme çekme burayı çekme. Tava arıyoruz.
<laughs> El birliğiyle tava arıyorlar.
Tava biraz, tavamız biraz şey olmuş, tozlanmış.
Üç kişi tava arıyor.
Tavamızı biraz şey yapalım.
<laughs> Tavamızı.
Bizim mutfağımız efsane. Hiçbir programda bulamazsınız böyle mutfak.
Tavamızı silelim.
Hayatım o kadar da işleyen bir mutfağınız var sizin.
Tabii tabii canım, bizde sürekli yemek yapılıyor ama tabii gırgır şamata bizde.
Restoran mutfakları da böyleyse zehirlendik.
Bak yıkadım tavayı bak.
Bir de, bir de sil Alişancığım onu.
Tabii eliyle yıkadı. Süngersiz şeysiz sil.
Elim temiz benim oğlum.
Ben bir şey demedim canım.
Evet.
Sabahları çamaşır suyuyla yıkıyorum ben elimi.
Evet.
Kabakları pişirdik.
Tavamızı...
Zeytinyağında mı yapıyoruz? Ben şöyle malzemeleri oraya doğru getireyim.
Zeytinyağını yapıyoruz. Aha.
Sen orada devam edeceksin anladığım kadarıyla.
Evet hayatım.
Böyle bir mutfak yok gerçekten.
Şeker.
Unumuzu aldık, yağımızı aldık. Hangi ocağa yaktık Çağla? Ha.
Şu ne? Şu ne?
Bunu mu yaktın?
Evet.
Tamam. Hemen kızar mı?
Az sonra, az sonra bir şov gelecek. Şamata şov.
Kızar.
Çok fena bir şov.
Ay daha önce de izlemiştik, inanılmaz eğlenceliler.
Evet evet. Çok eğlenceliler.
Şimdi şöyle
Az sonra izleyeceğiz.
Bir de bir de yemek demişken biz geçtiğimiz hafta Aylin Coşkun'un evine gittik.
yağımızı tavaya boşaltıyoruz.
Ne yemek yaptı?
Ay altın gününe gittik.
Aa, mangal bile yakmıştı bize.
Şeyle mangallar, aman efendim sarmalar, yok
Mangal bile yakmıştı.
Oo.
e, inanılmaz yemekler yaptı.
Sen bizi evine davet etmesen.
Ben e, davet edeceğim.
Ha inşallah.
<laughs> Taşınıyorum şimdi. Taşınayım ondan sonra, tamam.
Ha tamam.
Sen dağda da mangal yapmışsın.
Şimdi taşınma telaş.
Azize.
Dağda da mangal yaptık. Cağ kebabı yedik Erzurum.
Alişan bir de tahta kaşık ver bana.
Tabii hemen şurada.
Tahta kaşık vereyim hemen.
Ha.
Hangisini istersin? Tahta böyle bir şeyimiz var, böyle bir şeyimiz var, böyle bir şey.
Bunu alayım dermiş.
Sen sen kaşındın. Sen kaşındın Alişan. Tamam.
<laughs> Almadık, bunu aldık, tamam. Şimdi ısındı mı yağımız?
Yağımız hafif ısınıyor. İki dakika.
Yağımızın ısınıp ısınmadığını nasıl anlıyoruz?
Nasıl anlarız?
Ben
Parmağımızı sokarak.
Vay. <laughs>
hemen, hayır. Hayır, şöyle anlıyoruz. Bir damla ısınmamış.
Alişan. <laughs>
Böyle anlıyoruz. Daha var.
Süper
Henüz ısınmamış.
Daha yeni.
ama doğru.
Tabii tabii canım, doğru.
Su, su damlatıyoruz içine.
Gerçekten doğru, evet.
Sen ne yapıyorsun orada köşede ya?
Aynen.
Sizi seyrediyorum.
Gel daha dur.
<laughs>
E, dedikodu bitmedi.
Su falan atıyor içine.
Daha soracaklarımız var.
Ben burada iyiyim.
Bence şu anda oldu.
Bir dene bakalım. Bu elektrikliler de
Bakın. Bakın bak bak
Evet.
böyle çok
çeksin bak. Bak olmuş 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 olmuş.
Olmadı ya.
Olmadı,
olmamış Alişan.
Olmuş, cızır cızır yapıyor bak.
cozlaması lazım.
Biraz daha, biraz daha. Şimdi oluyor zaten.
Biraz daha.
Su falan dökmeye gerek yok. Görmüyor musun? Sesini duymuyor musun ya?
Göster.
Antin kuntin aletler, şeyler çıkartıyorsun.
Şimdi bu sefer ne olur biliyor musun? Unlar içinde topak topak kalır.
Evet. Tamam, şimdi yavaş yavaş unumuzu kavuracağız.
Tamam şimdi iki ka- e, üç kaşık
Heh. Olmuş işte bak.
unum ha olmuş, vallahi olmuş.
Şimdi oldu.
Üç kaşık unumuzu alıyoruz.
Ve kavuruyoruz.
Şöyle kavuruyoruz.
Evet.
Böyle güzel kaynayana kadar kavuracağız.
Güzel.
Bu arada kabaklar olmuştur. Süzebilir miyiz Çağla'cığım?
Tabii hemen süzeyim.
Çağla'cığım sen kabakları süz.
Kabakları süzmüşüm. Gel.
Unumuzu böyle kavuruyoruz. Böyle un tadı gelmeyecek şekilde.
Bu kadar mı yapacağım?
Şu el, eldiveni alabilir miyim
Bu kadar mı kavurdun
Ha?
canım?
yani? Bu mu?
Eldiveni alabilir miyim Alişan?
E daha ne yapayım Alişan?
Tabii canım, al elini.
Biraz daha yağ koyalım.
Siz devam edin o zaman yapmaya.